Günaydın. Biz çoktan kalktık ama ben kamerayı maalesef açamadım çünkü çocuklarla ilgilenmem gerekiyordu. Dün akşam bayağı koşturmalı bir gündü. Miran on bir buçukta uyudu. Erken uyudu. Miran için erken bir saat. Almila her zamanki gibi onda uyudu. Ama e, gece Almila su kalktı ve e, çok öksürüyordu. Boğazları falan çok doluydu. O yüzden biraz böyle e, zor bir geceydi bizim için. Almila'nın başındaydık. Zaten Halis Almila ile yattı. Ben Miran'la birlikteydim. Böyle çocukları bölüştük yani aramızda. Miran da dün aşı olmuştu. E, o yüzden ateşlenebilir diye e, hemşire hanım bize e, eve gider gitmez Calpol verin dedi. Ve eve gelir gelmez Calpol verdim. Almila Su'da da ben hemen eve gelir gelmez Calpol veriyordum. Ve şey ateşlenmiyordu sonra. Hani ateşlenmesini beklemiyordum yani. Ateşlendikten sonra vereyim diye düşüncesiyle beklemiyordum. Hemen Calpol'ünü veriyordum eve gelince. Ondan sonra da ateşlenmiyordu. Miran da çok şükür öyle oldu. Ateşlenmedi. Ee, sadece biraz mızmızdı. Dün gerçekten gündüz benim için çok zor bir gündü. Almila iğne olduktan sonra eve geldiğimizde hemen uyurdu. Calpol'ü içer uyurdu. Böyle bir mızmızlığı falan olmazdı. Ama Miran aşırı mız-, mızmızdı. Yatak odasından çıkamadım yani. Bırakın kamerayı elime almayı, ağzıma yemek sokacak vaktim yoktu yani.
Ne kızarmış ya?
Gripten.
Ya kızarım ben ya.
Evet, onun öyle oluyor ya. Gördüğünüz gibi Halis geldi. O yüzden planlar değişti. Ee, çocuklar biraz rahatsız diye eve geldi. Hem de işi yokmuş dükkanda. O yüzden, e, çocuklarla ilgileniriz dedi. Eve geldi yani anlayacağınız. Akşama doğru tekrar gider mi bilmiyorum ama şimdilik evde. Almila markete gitmek istiyordu yani dolaşmak istiyordu biraz. Ben Miran'a bakayım, sen Almila'yı biraz dışarı çıkar dedi. O yüzden makine boşaltmayı yarıda bırakacağım ve Almila suyu dışarı çıkaracağım. Halis evdeyken temizlik yapmam daha kolay olabilir. Belki şöyle bir ev süpürürüm falan. Bilmiyorum, artık bundan <laughs> sonra kesinlikle plan yapmayacağım. Çünkü plan yaptığım zaman hiçbir zaman olmuyor. Hep böyle değişiyor planlar. Hiçbir şey benim dediğim gibi olmuyor. Çünkü plansız yaşamayı seven bir kocam var.
Halis işe gitti. Saat dört oldu ve ben hiçbir şey yapamadım. Almila'yı markete çıkardım, getirdim. Biraz hava aldırayım diye Halis evdeyken. Sonra marketten geldik. Bir şeyler yedik. Almila sırada bir şeyler yedirdim. Annem, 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 annem. Şöyle yapalım mı? Böyle yapayım. Hoppala. Ne kadar sabırsızsın sen ya. İçim içime sığmıyor. Temizlik yapmak istiyorum ama yapamıyorum maalesef. Çünkü gece de zaten geç yatıyor. Yani akşam temizlik yapsam gündüz çok yoruluyorum. Gece de dinlenmek istiyorum. O yüzden maalesef temizlik kalıyor yani yarım yamalak temizlik yapıyorum. Ee, yemek yapmam lazım. Çorbam var. Ee, kağıt kebap mıydı? Doğru mu söyledim? Kağıt kebabı. Öyleydi herhalde. Yağlı kağıtta e, kebap yapıyorlar ya, ondan yapmak istiyorum, denemek istiyorum. Daha önce hiç yapmadım. Geçen gün Yemekteyiz de yaptılar ve böyle çok gözüm kaldı. O yüzden kıyma çıkarttım. Kıymam açıldı. O da çok pratik bir şey sanırım. Böyle hani çok uğraştırıcı bir şey değil anladığım kadarıyla. Ee, o yüzden onu yapayım diyorum. Bir de yanına patates püresi yapacağım. Ama bunları yapmak için daha çok saatim var. Şimdi Miran eğer mama yedikten sonra uyursa hemen e, tuvaletleri bir yıkayıp e, evi süpürmek istiyorum. Tabii Miran bana bunlar için izin verirse. E, temizliği büyük bir ihtimalle birlikte yapmayız. Çünkü ben koşturarak yapacağım. Büyük bir ihtimalle bir saat içerisinde evi süpüreceğim, e, tuvalet banyoyu yıkayacağım, çamaşırlarım kuruduysa onları toparlarım, kurumadıysa bile ötekileri içerilere bir yerlere asarım. Yani bunların hepsini bir saat içinde yapmam gerekiyor. Miran uyanmadan yemeği de yapmak istiyorum çünkü. Saat şu an dört buçuğa falan geliyordur büyük bir ihtimalle. Ben beş buçuğa doğru işimi bitirsem beş buçuk yemek yapma saati için benim için ideal bir saat olur. Hemen e, patates püresini yemeğimi yapar. Bir de salata yaparım. Hazır ederim Miran uyanana kadar diye ümit ediyorum. Miran uyudu. Ben de balkondaki çamaşırlarımı, beyazlar vardı balkonda. Onları toparladım. Karaları astım. Miran da gerçekten anca uyudu. Yani saat şu an kaç? Saat beşi çeyrek geçiyor. Ben oturduğumda Miran'ı uyutmaya başladığımda saat dört buçuğa geliyordu sanırım. Belki de daha erkendi, bilmiyorum. beşte kalktım, on beş dakika içerisinde çamaşırlarımı yerleştirdim ve diğerlerini astım. Bunların hepsini on beş dakikada yaptım. Gerçekten bu vlog nasıl olacak çok merak ediyorum. Sadece konuştuğum ve koşturduğum bir vlog oldu. Çünkü Miran tekrardan uyandı. Durmuyor, durmuyor, durmuyor. Durmuyor, durmuyor. Ne oldu? Bir dakika, bir ne olduğunu bana anlatır mısın? Sen beş dakika beş dakika uyuyup uyanıyorsun arkadaş. Böyle anne nasıl iş yapacak ben bilmiyorum. Ha, gözler kapalı ama mırın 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 durmuyorsun.
Anlamadım gitti. <laughs> Çok ciddiyim. Yani anlamış değilim Miran. Ne oldu annem? Ne oldu aşkım? Bakın hiç durmuyor. Kucağımda da görüyor musunuz? Hiç durmuyor. Karnı tok. Altı temiz. Ne istiyor ben anlamadım. Halis geldi, yemek falan yedik ama ben bu saate kadar elime kamerayı hiç alamadım. Çünkü Miran hiç durmadı. O yüzden, e, pek kamerayla ilgilenemedim. E, şimdi de mutfağı temizliyorum. Halis yukarı çıktı Miran'ı alıp. Annesi içeride, e, çizgi film izliyor. Ben de şu aygazı bir iyice temizleyeyim dedim. Çünkü bayağıdır böyle ince temizleyemiyorum. Aklımdaydı ama Miran sayesinde yapamadığım için, e, Miran yukarıdayken bunu halledeyim dedim. İçerilerde toplanacak. Annesi biraz dağıtmış kendi odasını falan. O yüzden oralar falan da toplanılacak. Güzel temizlediğimi düşünüyorum ama bakalım.
Çocukları yukarı gönderdim. Ben de küçük bir canlı yayın yaptım. Ee, saat şu an on bire geliyor. Ve, e, çocuklar gelene kadar videoyu montajlayabildiğim yere kadar montajlamak istiyorum. Canlı yayında çekiliş hakkında konuştuk. Eğer sizler de fikir vermek isterseniz o, e, canlı yayın izleyebilirsiniz. Çekiliş hakkında fikirlerinizi yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Canlı yayını hala silmedim. Umarım, e, sizler de beğenirsiniz çekilişlerimi. E, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Önce Allah'a, sonra sevdiklerinize emanet olun. Hoşça kalın.